MocoLoco Gaming'den herkese merhabalar arkadaşlar, ben Ufuk Özdemir. Bugün Max Payne iki The Fall of Max Payne'e tam gaz heyecan dolu devam ediyoruz. En son burada kalmıştık dışarıdan ama bizi bekliyordu. Hızlı olmak zorundaydık. Veya yavaş olmak zorundayız. Yani yavaş çekim. Yani slow motion.
I had found the sniper's hideout.
Evet.
The room was full of surveillance equipment.
Kurtulduk yala. Fotoğraf makinesi
For days, weeks, months even.
dürbün olarak kullanıyorlar.
Recorded, analyzed.
Fakirlik işte. Veya zenginlik.
The place was proof of paranoia.
Dürbün almıyorlar. Profesyonel makine alıyorlar.
Home is where your heart is.
<laughs> Kullanalım bakalım. Sniper'ımız da oldu.
Simple, not like in a movie where the hero...
Biri gelecek. Hissedebiliyorum müneccim güçlerim.
Once upon a time, it had been a house in the suburbs. He opens the door, and boom! Now,
Kapı açılınca patlayacak. Kapı açılınca patlayacak.
I wasn't happy with the work the cleaners were doing their job.
<laughs> Geri zekalı. Ah, ne salak insanlar. Bir save yapalım. Because save happy. PainKiller. It's not pain diyorsun, ateş ediyorsun. Ben pain'im tabii ki de. Pain'ini yedim. Teyze ne oldu? Allah çıktı bunlar yine. Sakır. Sak berbat. Ir yapan kişi anlamına geliyor. Yani berbat yapan kişi. İltifatlarım beni onurlandırıyor bebek. Baby. Merdiven daha çıkıyoruz. Tekrar işsiz işsiz. Bu açık çok şükür ama sev yapalım. Sev beni, seveyim seni.
I wasn't going to get through without the code.
Çekecek oyun videosu bulamıyorum gerçekten.
Behind the door were the suites.
Max Payne bitince ne çekeceğim diye merak ediyorum.
They weren't even included on the regular apartments.
Oyun kalmadı arkadaş. Desem yalan olur, çok az oyun çektim ama benim sevdiğim türden oyun pek kalmadı. Aa, şu Half-Life Episode üçü veya Half-Life üç müdür, hangisini çıkaracaksa bir çıkarsa göreceksiniz harika oyun videosu ama o da çekebileceğimi sanmıyorum. Sistem kaldıramaz. O yüzden konsolda oynayacağım. Konsoldan da video çekemiyorum ne yazık ki.
Any other way out?
Yani çok dert var arkadaşlar, çok.
With the fish. You need...
Evet bakalım bu sefer nereden gidiyoruz? Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete, hoppa.
Oh, yeah.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete ya.
Basement, basement, baseball, her neyse. Evet. Uf. PainKiller. Bizim giller PainKiller.
Night. It's a late goodbye.
Hı hı. Goodbye yeah.
Hey, hey!
N Y P D.
N Y P D.
I need the code to the seventh floor door.
I need to quad the bunk the market the yogi the you.
Sure, sure. I know it. I know it. Wait. Oh, yeah. Six six seven. <laughs> Neighbor of the piece. Get it?
Yeah, I get it.
Kod six six seven altı altı yedi.
You stay here.
Yardımların için sağ ol. Şifre altı altı yedi. Acaba nerenin şifresi? Üf, çık Chloe diyorsunuz. Çık. Ha, nerenin şifresi olduğunu buldum. Sümela'nın şifresi. <laughs> Hiç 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 komik değildi. Ama güldüm. Sesli güldüm. Ha. Danaya girer gibi odadan çıkıyorsunuz ya.
Welcome back.
Yakışıyor musun gibi? <laughs> Öldürmüşler teyzemi.
Days and two nights of
Teyze.
Press unknown.
Slow motion, cebindeki temizlik beziyle birlikte geberme keyif. Arkadaşlarla geberme keyif. Evet, balkondan yolculuk etmeye devam diyorsunuz. Okey, bana uyar. Ulan bunlar hala ölmedi mi ya? Bir de isabet ettiriyor şerefsizler var ya o mesafeden. Biz vursak full karavana. Ama kötü adam vurunca hepsi gol. Bu da mı gol değil be? Bu da mı gol değil? Bak acele ettim, yolumu karıştırdım. Adam hasta ediyorsunuz ya. Komik olmayan şakada vergen ergen tavırlar, ne oluyor ne oluyor? O kapıdan çıkamazdım değil mi? Yani ölürdüm, batardı değil mi size?
The explosion in my apartment had started a fire.
Bir şey varmış gibi hissediyorum.
The flames couldn't burn away my past. They only made the shadows behind me leap higher.
Fire fire bak. Şair misin oğlum sen, ne kahveyi yapıyorsun lan? Ağzına vuracağım bir tane kürekle. Fire, I can win a fire.
I had to get down to The street.
Ciddiyete bak. Ciddiyete bak. Tavırlara bak. Polis misin, şair misin, havalı mısın, artist misin? Artist arla pazarda. Ha? Artist arla pazarda. Kapalı. Orta kapıyı deneyelim bir. Açıl. What die bitch.
Mona had come through here, cleaning some of the passage.
Oh crap. Mona çalışıyor, durmak yok. Mona'ya her gün çalışmak. Mona İşçi Partisi diye parti kursam kaç kişi katılır? Mona İşçi Parti M I P. Somebody.
On second
Sen hala ölmedin mi ya? Bunu söndürmek için ne lazım bana? Yangın alarmı ve spreyler harekete geçer. Havlama lan it. Vay. Hacı abi, Hacı yatmaz. Sen neymişsin be abi ya? Bura bizim geldiğimiz yer değil, ters.
People trapped in here. Oh, the sons of bitches have locked the door.
Of, bir karı dırdırımız eksikti ya. Böylelerinde hiç sevmiyorum böyle süslü kokana.
My rest.
Ay.
Something like that.
İğrenç. Mona kat kat daha iyi.
The gas valve was in the utility room.
<laughs> Yanlış yol. Bakalım ne çıkacak. Desert Eagle Ammo.
With the gas turned off, the fire on the third floor was no longer a problem.
PainKiller çıktı da şu elimdekileri kullanayım. Hayat beni dinliyor. Hem de iki kat fazla dinliyor. Ne oldu işte? Biz çete mi olduk şimdi? Çete mi bak? Bir evsiz ihtiyar. Bir de fahişe. Evet, duydunuz inşallah fahişe. Hayat kadın diyelim. Ne iğrenç bir çetedir bu ya. Şimdi o yanan yer sönmüştür inşallah diyerekten yola devam ediyoruz. Evsizimiz kızı evlenme teklif etmeyi mi bekliyorsun abi? E, diz çökmüşsün böyle. elli yıldır bekliyor zaten. Biraz daha bekle. Şuradan bir araba gelmezse. Dedim mi demedim mi? Araba gelmedi ama. Çetem durmuyor. Aferin lan.
Bak aferin, tuttum size. Aynen aynen aferin. Don't. Neyse bir save yapalım. dokuz dakika olmuş. dokuz buçuk hatta. dokuz buçuk atıyorum. Uf, videolar gerçekten çok kısa bitiyor ya. Bu işi severek yaptığım içindir herhalde. Öf be. Düzgün bir silah alıp öyle devam edeyim. Ateş eden pompalılıyı bir bulayım ben, pompalılıyı. Evet, beş dakika kaldı videomuzun bitmesine. Bu da öldü. Bir save yapalım. Evet, bu dönmeye bayılıyorum zaten. İşte abi adam dediğim böyle oynar. Pardon, adam dediğim böyle savaşır. Yine iltifatı kendime alıyordum az kalsın, Allah kahretsin. Bu bölümün de sonuna geldik herhalde. Ya bu chapter'ın bizim bölümümüzün bitmesine daha dört dakika var. Hayvan. Yeah, anca ya.
Breaks my heart.
Breaks my heart.
Innocent people got killed.
<laughs> Bu üçüncü resim kalpten. O nasıl bir bitiş?
Just bullshit hype. What the hell's going on?
What the hell's going on with me?
With me, he meant.
He meant I had my doubts about the cleaner spying on me, about Mona.
I had my doubts about the cleaners spying on me, about Mona. According to Vladimir Manetti, the mob captain Vincent Grandinetti is behind the hits.
Mona.
Seems he's made a deal with an unknown third party.
Seems you has made a deal with an unknown, unknown, unknown.
Maybe the cleaners. I don't know. Something doesn't fit. If it's true, I demanded on Grantinetti's list.
I can't close.
I came close to lying to Bravura. I told myself I needed to find out the facts first before others could screw up the evidence.
<laughs> Hamburgerimi yiyorum gözlerim kapalı. Üçüncü resim temalı şiir.
Mona had gotten under my skin.
Evet hadi bitsin artık. Son saniyelerimiz geldi.
It was my last headache work.
Biraz action yaşayıp öyle bitireyim videoyu.
It was more important than the job. She had tried Tried to reach me, left her number. Risky leaving your number at the police station.
Risk living ya.
Trace the call and you'll see who talked to you.
Winterson'ın bakışları galp ben. Pardon, nefret ben.
I'll give you my address. Make sure you're not followed.
Max, what's going on?
What do you mean?
Don't do anything stupid.
Vay, konuşmaya bak. Kafa atarım sana. Winterson, Winterson. Mona Max'e karışma. Mox.
Mona's place was a closed-down funhouse based on a nineties T V show.
Of, en sevmediğim bölüm.
The show's cancellation had been the kiss of death.
İğreniyorum buradan. Kolay bir bölüm ama pek sevmiyorum. Zorluk bakımından değil. Kolay. İğrenç dejavumuz başlıyor. E bir sev yapalım ama önce. Sev beni, seveyim seni yani.
I felt like I was walking into a trap. I felt guilty, like I was about to get caught.
Evet, N I C, New York City. Katil şerefsiz geldi. N I C, New York City. Selam bacım. Şerefsiz. Yazık değil mi lan ona da? O da insan sayılır. Ucundan belki ama o da sayılır.
You must run. He's coming after you.
John yok, yanlış aradınız. Ben Max. Max hatta Max Payne. Tuzağa düştük, kaçın.
There had been no lock on the front door. I'd wondered why the place wasn't packed with hobos and stray dogs. Little wonder.
Ne la bu? La bu ne? Frankenstein. Tövbe estağfirullah. Aşık oldum, aman Allah'ım. Bir susun lan. Tövbe estağfurullah. Tutankenstein. Ben de içeride kalmak istiyorum. Aç lan kapıyı. Asmış kendini. I don't know. Bu mu korku şeyi ya? Biraz korkunç yapın. Bu biraz korkunç işte. <laughs> Arkası niye saz olmuyor? Çakallar.
Their past has a way of sneaking up on you.
Çakallarla dans.
You'll hear broken echoes of it everywhere, like a bad replay.
Defol. Defol. Defol.
You get mad at everybody for reminding you about it, even if it's all in your head.
Sen de defol. Sen de defol. Ben de defolayım.
When entertainment turns to a surreal reflection of your life, you're a lucky man if you can laugh at the joke.
Bura çok iyi. İnsanı korkudan öldürüyor. Girecek sanıyorsun ama girmiyor.
He and I weren't on speaking terms. Or maybe the place was just too
İşte en korkunç yere geliyoruz. Burası en korkunç yer demeden önce <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Çok meraklı bir yerde bitirdiğimi düşünüyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Video beğenmeyi, like atmayı, unutmayın. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Öptüm sayın. Bay bay.